Evet, bugünkü videomuz sizin uzun süredir benden anlatmamı istediğiniz bir konu hakkında. Ben size bir zamanlar bahsetmiştim biliyorsunuz. Kawasaki hastalığına benzer semptomlarla kendini gösteren koronavirüs. Şifreli kelimeler bunlar: Kawasaki hastalığı, koronavirüs, D virüs, süperenfeksiyon ve şimdi yapılan çalışmalarla bu adlandırıldı. Mis sendromu. Bugün saat 12'den 5'e kadar telefonlardan insanlara cevap verdim. Özellikle arayan insanlarımız içerisinde 4 ya da 5 çocuğumuza, tam sayısını hatırlamıyorum. Maalesef ki koronavirüse bağlı akciğer tutulumunun olduğunu öğrendim. Bu akciğer tutulumunda bir, özellikle 4 ile 9 yaş arası çocuklarda bu tutulumun yoğun olduğunu gördük. Peki Mis sendromu nedir? Multiple interstitial sendrom, yani birçok organı tutan sendrom. Burada ne var? Kalp, kalp damarlarında yetersizlik, kalp kapaklarında yetersizlik, akciğer tutulumu, akciğerde nodüller veya da akciğerde lober pnömoni şeklinde. Bunun dışında cilt döküntüleri. Birkaç resim yayınlamıştım. El, ayak, ağız hastalığına benzer döküntüler. Evet. Peki çocuklarımızın hangileri daha çok riskte? Sizin için de çocuklarımız için de geçerli. Çocuklarımızda veya sizde olan diyabet, tip 1 diyabet ya da tip 2 diyabet büyük risk grubu. Alerjik bronşit ya da astım. Alerjik bronşit ya da astım büyük risk grubu. Küçükler çocuklar için CRA, büyükler için romatoid artrit veya ankilozan spondilit. Bir daha soruyorum. Juvenil romatoid artrit, eklem tutulumuyla giden, bunun erişkin tipi romatoid artrit veya ankilozan spondilit, boynunu gökyüzüne kaldıramayan insan profili veya gözyaşı kuruluğunda eklenmesiyle birlikte olan Sjögren sendromu. Obezite.
Obezite, obezite, obezite. 10 defa da anlattım, 20 defa da anlatacağım. Eğer çocuğunuz yaş çarpı 2 artı 8 hesabındaki hesap ettiğiniz kilonun %120 üstündeyse bu çocuk obeziteye yakın, %130 üstündeyse obez çocuk demektir. Peki bunun dışında ikizler. Hatırlarsanız ilk koronavirüs enfeksiyonu olduğunda demiştim ki koronavirüs bu ilk enfeksiyonda çocuklara etkilemeyecek. Ve gerçekten de öyle oldu. Neden etkilemeyecekti? Çünkü ACE reseptörleri, yine bunu da dünyada ilk kez söyleyen benim, ACE reseptörleri çocuklarda olmayan reseptörlerdi ve yetişkinleri etkiledi. Fakat artık çocuklarımız da hedef grubu içerisine girdi. Bu ne açıdan önemli? Çünkü bu çocuklarımızı korumak için çok önemli. Nisan'a kadar bir şekilde bu semptomları atlatmalıyız. Nisan'a kadar bir şekilde çocuklarımızı, kendimizi, annemizi, babamızı korumalıyız. Nisan'a kadar kendimizi kalabalık ortamlara, alışveriş merkezlerine, öyle yok, tatile, zaten tatile gitmeyin diye gırtlağımdan kan geldi, kan. Tatile gitmeyin diye ama durmuyorlar ki. Devlet bir de kredi verdi, hadi tatile gidin diye. Ne oldu şimdi? Yani kaybeden ben, kaybetsem de ben şahsıma kaybederim. Ben sadece aileme mesulüm. Ben toplumdaki çocukları da kendi çocuğum gibi gördüğüm için koruma telaşındayım. O bende panik oluşturuyor. Biraz böyle sert çıkıyorum bazen. Biraz kızıyorum. Ama bu çocuklar çok önemli. Ben hep söylerim. Belki bu çocukların içerisinden bir gün Albert Einstein çıkacak. Belki bir gün Gazi Mustafa Kemal Atatürk çıkacak veya onun fikriyatında önemli ülkeye hizmet edecek. Belki Mehmet Zahid Kotku çıkacak. Belki Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi çıkacak. Belki ne bileyim Edison çıkacak. Belki Aziz Sancar çıkacak. Biz tarihin bilim adamı profili açısından çok önemli bir şahıs. Belki bu çocuklar ileride bu ülkenin dünyanın en güçlü ülkesi olmasına vesile olacaklar. Onun için ben doğurdum. Ben işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bu olmaz arkadaşlar. Bunlar size Allah'ın emaneti. Bugün ekranda gördüm bir baba çocuk arabanın kenarında iyi bağlanmamış düşüyor. Bir çocuğa vurdu. İnan ki benim içim sızladı ya. Bu nasıl bir babalık? Benim içim sızladı ya. Yani çocuk, küçücük çocuk ya. Yani baba merhametli olarak bazen ufak poposuna moposuna vurur. Biz de yapmışızdır. Ama vicdanen rahatsız olur. Evlatlarıma ben azıcık kızsam yüreğim dağlanıyor.
Evet, bunlar da ikizlerde, obezlerde, astım hastalarında, erkek nüfusta kalsiyum kanalları çok. Bunlar da artık yeni tip koronavirüs kalsiyum kanallarıyla hücre içerisine giriyor. Ve hücre içerisinde kendini 16 kez kopyalayabiliyor. Yani bir koronavirüsün girdiği hücrede 16 koronavirüs oluyor ve orayı istila ettikleri için o hücreyi darmaduman ediyorlar. Eğer beyin hücrelerini darmaduman ederlerse beyin kanamalarına yol açıyorlar. Kalbi darmaduman ederlerse kalp damarlarını tıkıyorlar ve inanılmaz derecede kalp krizi ve ölümlere yol açıyorlar. Şimdi bunlar günümüzün artık esas alınması gereken, önemsenmesi gereken, önemsememe gibi bir şansımızın olmadığı durumlar. Panik yapmayacağız. Çünkü tünelin ucu gözüktü, tünelin ucu gözüktü. Bunu kim ne derse desin. Dünya Sağlık Örgütü açıklamış, demiş ki işte daha başlangıçtayız, daha bir... Yok canım. Bu Nisan'da, 1 Nisan'dan itibaren dünya üzerinde koronavirüs tehlikesi kalkacak. Belki bazı artçı depremler gibi ufak ufak epidemiler olacak ama asla bir pandemi süreci olmayacak. Onun için Nisan'a kadar çocuklarımızı meyve ağırlıklı besleyerek, sebze ağırlıklı besleyerek, beslenenlerine dikkat ederek, kalabalık ortamlara sokmayarak, maske kullanımını özendirerek, özellikle kereviz, enginar gibi gıdaları çokça tükettirerek, narı kış dönemi geliyor, çokça tükettirerek, çünkü omega 5 sadece dünya üzerinde narda vardır ve bu da immün sistemde interleukin 6'nın çoğalmasını sağlayan tek faktördür. Bütün ölümlerin sebebi interleukin 6'ya bağlı sitokin fırtınası olmasıdır. Onun için nar tüketimini bu sene yüksek düzeyde tutmamız lazım. Bu böyleyken ikinci tehlikeye geçelim. Mis sendromunu anlattık. Bu sene Florida'da genetiği değiştirilmiş 750 milyon sivrisinek doğaya salındı. Bunlar nereye gitti, ne yaptılar onu bilebilmek mümkün değil. Ama bu sivrisineklerden, genetiği değiştirilmiş sivrisineklerden özellikle Sapanca, Akyazı, İnegöl, bunun dışında Çankırı, Çorum, bunun dışında Sivas, bunun dışında Sinop, bunun dışında Mersin, Adana'da sivrisineklerin görüldüğü şeklinde haberler yaygınlaşıyor. Ben bu sene de böyle sivrisinek ısırdığı zaman bakıyorsun 3 gün o yara 5 gün inmiyor. Bu nasıl sivrisinek ısırığı diyorsun. Ama şöyleymiş. Normalde sivrisinekler yaratılış itibariyle 1 mililitre kanımızı emdiği zaman o sivrisinek kendiliğinden çatlar, ölür.
Ama bu sivrisinekler 10 mililitreye kadar kan emebiliyorlarmış. Onun için ağızlarının değdiği yer acayip şekilde geniş. Ve bu 10 mililitre içtikleri için sivrisineklerin, bu sivrisineklerin 50 tanesi bir araya gelse bir adamı öldürür. Çünkü bir insanın vücudunda toplam 5 litre kan vardır ve bu 5 litrenin 500 mililitresinin kaybolması, yani %10'unun kaybolması durumunda insan şoka girer. %5'te şoka girer ama en dayanabileceği %10'dur. Onun için ne yapmaya çalıştıklarını bilmiyorum ama yeni uğraşlar. Brusella üzerinde çalışıyorlar, tifüs üzerinde çalışıyorlar, çiçek virüsü, pox virüsü üzerinde çalışıyorlar. Umarım o pox virüsü dünyaya yaymazlar. Bir kazayla yayılmaz. Çünkü pox virüs dünyada ne koronavirüse benzer, ne SARS'a ne MERS'e benzer. Pox virüs yayıldığı zaman dünyada adımını attığı yer tufan olur. Ve pox virüsü biyolojik savaşta biliyorsunuz Vietnam'da kullandılar. Vietnam'da kullandılar ve pox virüsünün atıldığı yerde tam 450 bin insan çok kısa bir sürede hayata veda etti. Bunlar insanlığın tarihiyle, kaderiyle oynayan insanlar. Teknolojiyi kendi çıkarları için kullanmaya çalışan haydutlar. Onun için dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kendimizi koruyacağız, çocuğumuzu koruyacağız. Ben elimden geldiği kadar araştırmalar yapıyorum. Bunun dışında hantavirüse çok dikkat edin. Hantavirüste ishalle başlayan ve yoğun ishalle giden, boğaz enfeksiyonuyla giden bir durum ve keneler. Sivas, Tokat, Amasya bölgesindeki keneler bu senede öldürücü olmaya devam edecek. Bugünkü açıklamalarım bu kadar. Tekrar görüşürüz.